Selam, bugün ne yapıyoruz? Bugün Power Play sezon sonuna bakacaktık. Ama 2 saniye önce yanlışlıkla girmiş bulunduğum için bakamıyoruz ama 2000'e yakın yıldız puanı geldi. Hemen şuradan, oha ne ara girdiniz de 99'u yaptınız değil mi? Dünyası da aynı, Türkiye'si de aynı. 99 yapmışlar hemen. Biz neredeyiz? Yok. Bayağı da herkes 99 yapmış. Ben buralarda kaldım. Çünkü son maçı alamadık çünkü. O iki maçı alaydık ben 1000 olacaktı. Şunu bir 1000 yapamadım. Pakitoş kasacağım. Bu çirkin kostümü <laughs> kasacağım. Daran daran. Nita'yı kasacağım. Bunu kasacağım. İşte az bir şey kaldı ya. Bunları bir bitireyim diyorum. Ondan sonra Lou'ya başlayacağım. Lou'yu daha ellemedik. Ama şey de yapabilirim ya. Nasıl olsa her yerde gidiyor mantığına geçip de şey de yapabilirim. Hı. İlk baştan. Ya vallahi hani maçın güzel geçiyor diyenlere gelsin bu şeyler, maçlar. Yok adam AFK'da, yok adam interneti kötü de. Girme abi o zaman. Girme, ben kupamı düşmek zorundayım seninle. Çok sinir bozucu ya böyle. Ya hep böyle geçiyor aslında da işte. Ben mesela şey yaptığım için bu şimdi bu şey mi yani, internetim yok, AFK mı bu? Gayet de burada yani. Maçın başında da bilerek böyle yapıyorlar valla. Al işte. Orada ne işin vardı? Zorla kupa kasmaya çalışıyorum galiba. Olduk. İyi bari en azından 3. olacağız. 5 saat önce şey yapsaydım ultin de açılmış olacaktı. Oyunda sen bir de hazıra basıyor hala da. Ya. <laughs> Ay! İnsanın çileden çıkmaması elde değil, yemin ediyorum. Şu Nita ile Pakitoş'tan kurtulsam valla diğerlerine kasarım zaten. Ya Amber'dır bilmem nedir o şey olan yer var ya hani. Enerji içeceği olan map. Sanırım oraya saklayacağım onu. Ama enerji içeceği diyorum, robot olan var ya. Sanırım orada şey yapacağım onu ben ya. Çünkü Bol kıtlıkla da kasabilirim aslında. Neyse ya, bir yerlerde <laughs> kasacağım işte. Zaten çok az bir şey kaldı. Crow'dur bilmem nedir falan filan, onları kasarım zaten diye ondan şey yapmadım da. Arkada Brock'la Colt nasıl bir felakettir ya? Nasıl bir şeydir bu? Kasılmıyor. Onlar yüzünden kasılmıyor ya. Çok çok takos takos karakter. Bak Pakitoş'la şey var ya. Bo. Bence bunlar nimet karakterler. Adamın şuraya gidiyor. Yani adamın şurada yükü yok. Oraya gidiyor. Benimki orada geziyor. Adam takım arkadaşı yeni doğdu, bizimki orada işte. Can basacağım diye ben. Ah ah. Zor zor. Şunu almamız lazım yani, yoksa şey olacağız. Tam böyle şeyden bahsediyorum, Pakitoş'tan. Valla kıymetinin bilinmesi gereken karakterler bunlar. Neden? Çünkü can basıyor biri sürekli. Diğeri ultine şey yapıyor. Doldurtuyor. İyi olur ya. İyi olur ya, ne yapalım. Burada ne yapacağız? İmkansızım. 851 kupa. Hayret, ilk defa yüksek kupa biriyle eşleştim. Hayret. Ben bununla devam edeyim. Bir İtalya bir şeyle mi oynasam dedim de. İşte. Cins cins bir şeyler ya. Ah ah. Keşke atmasaydım onu da. Boş yapmışım gibi oldu. Sırıtıyordu. Kendi kendime ne yapıyorum işte yani. Kupa kasacağım diye cebelleşiyorum. Kendi kendime. Sen oradan çıkmazsan öyle orada şey olur işte. Şu Shelly'yle şeye gidesim vardı benim de.
Zımbırtık. Ultiyi de açmış. Bu ultiyi benden mi açtı acaba? Bitti, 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 bitti. Burası sana karışacak. Şey dayanamayıp ultiyi çat diye yapıştırdı. Yapıştırdı. Takım arkadaşım varken bari açsaydım. Ne yapayım? Ne yapayım? Yemin ediyorum öleceğiz. Daha ne yapayım, saçımı süpürge ettim. <laughs> Daha ne yapayım ben? Aman Alihan. Ölmesin diye ona can basmaya. Oh iyi oldu. <laughs> Oh canım gelsin. Hı, artık 600 kupaya geri döndü. Beni şaşırtmaz. Ben Allah. Neyse gireyim bakayım ya. Onunla girmek istemiyordum ben de. Basmış bulundum neyse. İkinci maç hep girdim daha kötü geçiyordu onda. Keşke basmasaydım ya. Çok pişmanım şu an. Şu emojiden de ök geldi artık ya. Valla şu emojiden gına geldi. Bıktım şu emojilerden. Ya ben hadi şeyi alacağım diye girdim. Sen niye o kadar girdin ki? Nasıl çıkacağız şimdi oradan? Ben şuradan gideyim de o da yukarı doğru gider belki. Aa, piyangoş çok sıkıntı. Çok pis. Aksesuar basmasın. Oğlum bütün atışını piyanguşa kullandı. Neyse ya. <laughs> Neyse o zaman şimdi videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Not cool. Not cool.
Turning it up to 11. Let's get this party started. Like whatever. Pococo's Loco! Sweet sound! Whoa! Hey, you broke my guitar! Give me a beat!